Merhaba arkadaşlar, Fadime'nin Lezzetleri kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle nefis bir nohut yapacağız. Bir de yanına güzel bir pirinç pilavı yapacağız. Hemen şimdi yapımına geçelim. Evet arkadaşlar, yarım kilo nohutumu 7 saat önce ılık suyla güzel ıslattım. Onu tenceremde biraz kaynatacağım. Görüyorsunuz beyaz bir köpük oluşmuş. O köpüğü alacağım üstünden. Yarım saat bu şekilde kaynatacağım. Ondan sonra düdüklümde pişireceğim. Bunu düdüklüde yapacağım ben. Ilık suyla ıslatırsanız nohutunuzu hem çabuk pişer hem de çok güzel kabarır. Pişmesine çok yardımcı oluyor ılık suyla ıslatınca. Şimdi size ben öbür malzemelerimi göstereyim. 2 tane küçük yeşil biberim var. Onları güzel doğradım küçük küçük. Bir tane domates doğradım. Küçük küçük kabuklarını soydum. Baharatlarım var. Kırmızı biber, tuz, kimyon, karabiber. Onları ilave edeceğim. Biraz kaynatacağım bu şekilde yarım saat. Ondan sonra düdüklüme alacağım. Bu şekilde tekrar köpüklerini alıyorum. Evet arkadaşlar, nohutumu yarım saat kadar haşladım. Onun güzel suyunu süzdüm. Şimdi düdüklü tencereme koyacağım. Yarım çay bardağı yağ koydum tencereme. Şimdi domateslerimi ve biberimi ilave ediyorum. Önce onları güzel kavuracağım. Önce güzel kavuracağım bunları. İkisini. Biliyorsunuz ben yine soğan koyamadım. Güzel kavuracağım. Bunu etli de yapabilirsiniz. Benim çocuklarım etli yemediği için et veya kıyma yemiyorlar. Kuru fasulye veya nohutun içinde. Ben o yüzden koyamadım. Biliyorsunuz çocuklara et yedirmek biraz zor oluyor. Köfte falan yiyorlar ama et yemiyorlar. Bunu biraz kavuracağım böyle. Siz et de koyabilirsiniz. Etli de yapabilirsiniz. Kıymalı da yapabilirsiniz. Her türlü güzel olur. Biraz kavuracağım böyle. Domateslerin ve biberin kokusu mis mis gelmeye başladı.
Arkadaşlar bir taraftan suyumu ılıttım. Nohudu ılık suyla ıslarsanız içine koyduğunuz su da ılık olacak. Siz isterseniz normal tencerede de yapabilirsiniz. Bu düdüklüde pek değişmez ama ben normal tencerede yapanlar için göstermek istedim. Nohudu ılık suyla ıslarsanız pişirdiğiniz su da ılık olacak. İkisi aynı orantıda olursa nohudunuz çabucak pişer. Eğer nohudu ılık suyla ısladınız, tekrar pişirirken soğuk su koydunuz, o zaman nohut sertleşir, çabuk pişmez. Size bu püf noktasını da söyleyeyim. Şimdi salçamı ilave ediyorum. Salça da güzel kavruluyor. Mis mis kokusu gelmeye başladı. Şimdi nohutumu ilave edeceğim içine. Yarım kilo nohutumu içine ilave ettim. Şöyle bir karıştırıyorum. Şimdi ılık suyumu ilave ediyorum. Arkadaşlar siz suyunu kendinize göre kontrollü şekilde koyun. Ben düdüklüde yaptığım için suyunu fazla aşırı koymayacağım. Ama normal tencerede yapanlar suyunu biraz fazla koysunlar. Çünkü piştikçe suyunu çekecektir. Ben düdüklüde fazla su koymaya gerek yok. Şimdi baharatlarımı ilave ediyorum içine. Güzel karıştırıyorum bunları da. Bir tane de Knorr koyacağım içine. Aslında ben de pek Knorr koyma taraftarı olanlardan değilim ama işte çocuklar et veya kıyma yemedikleri için içinde mecbur koydum. Şimdi kapağımı kapatacağım. Bu önce düdüklümün birinci ayarında pişireceğim bunu. Altın şu anda açık. Kaynamaya başlayınca altını kısacağım. Kısık ayarda pişecek. Evet arkadaşlar, nohutun yanına pilav olmasın mı? Olsun, nohut pilavsız olmaz. Şimdi pilav da yapacağım nohutumun yanına. Nohutla beraber yemek için. 3 su bardağı pirincimi kabıma aldım. Onu güzel kaynar suyla ıslatacağım şimdi. Yarım saat bu şekilde ıslanacak. Yarım saat sonra pilavımı da size göstereceğim yapımını. Evet arkadaşlar, pirincimi yarım saat ısladım. Güzel onu yıkadım iyice. 3 kere yıkadım, süzdüm. Güzel suyunu süzdürdüm. Şimdi tencereme yarım çay bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. Arkadaşlar pilavın yağı biraz fazla olursa pilav daha lezzetli olur, daha til til olur. Bu da bir püf noktası. Şimdi pirincimi ilave ediyorum içine.
İlave ettim. 2 çay kaşığı da tuz ilave edeceğim. Tuz da pilavımızın tel tel olmasına çok çok yardımcı oluyor. Eğer tuzla birlikte kavurursanız pilavı, pilavınızın tel tel olmasında çok yardımcı oluyor bu. Güzel kavuracağım böyle. İyice kavuracağım. 5-6 dakikadır pilavım güzel kavruldu. Görüyorsunuz. Çok güzel kavruldu. Tel tel olmaya başladı. Şimdi suyumu ilave ediyorum. Ben buna 3,5 su bardağı kadar su ilave ettim. Çünkü pirinci ıslattığım için 3,5 su bardağı su yeterli. Şimdi altını kapatıyoruz. Pişmeye bırakıyoruz. Evet arkadaşlar, nohutumu tabağıma aldım. Görüyorsunuz çok güzel pişmiş. İftarda tadına bakacağız bunun. Pirinç pilavım da gayet güzel olmuş. Görüyorsunuz tel tel. Sunumu da çok harika. Denemenizi tavsiye ederim. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Herkese hayırlı iftarlar diliyorum. İyi akşamlar.